Merhabalar arkadaşlar. Dik bonkör cüzdan aldık. sekiz Ocak on iki otuz. Başlıyoruz şimdi. Kanalımı takip ederseniz seviniriz. Hatta şöyle de diyelim. Kanalımı takip ederseniz siz büyük ikramiyeyi kazanın. İnşallah takip ederseniz büyük ikramiyeyi kazanırsınız. Başlıyoruz. on sekiz tane bonkör cüzdan aldım. İlk rakamım kırk iki. kırk ikiyi göremedim arkadaşlar. kırk beş var. kırk dört var. kırk beş yok. İkinci rakamım, üçüncü rakamım kırk altı. kırk altıyı göremedik. Son rakamımız beş. iki var, üç var, dört var, altı var ama beş yok arkadaşlar. İkinci kupona geçelim hemen. İlk kuponda bir şey göremedik. İlk rakamımız yirmi üç. yirmi üç yok arkadaşlar. İkinci rakam on yedi. on beş var, on altı var, on yedi yok arkadaşlar. Üçüncü rakam kırk altı. kırk beşin bütün hepsi var. kırk dokuz, kırk sekiz, kırk altı yok. Son rakamım yirmi yedi. Maalesef arkadaşlar ikide sıfırla güne başladık. Üçüncü kupona geçtim. Tabii düzeltelim bakayım. Ekran tamamdır. İlk rakamımız on bir. on biri göremedim arkadaşlar. kırk altı. kırk altı da yok. Üçüncü rakamımız yirmi dokuz. yirmi dokuz da yok. Son rakamımız otuz. otuz bir var. otuz yok. Evet arkadaşlar. Güne üçte sıfırla başlamış olduk. Bugün yine şans etrafımızda. Dördüncü kupon yirmi dört. yirmi dört yok arkadaşlar. otuz yedi yok maalesef. Üçüncü rakamımız yirmi sekiz. sekiz var, otuz sekiz var, kırk sekiz var, yirmi sekiz yok ve son rakamımız kırk altı. Maalesef arkadaşlar bu kuponda da bir şey bulamadık. Bakın beşinci kupon arkadaşlar. İlk rakamım otuz sekiz Kayseri. Bir elli var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İkinci rakam dokuz.
Yok. Üçüncü rakam üç. Son rakamımız yirmi iki arkadaşlar. yirmi üç var. yirmi iki maalesef yok. Kupondan elli lira aldık. Bir sonraki kupona geçtik arkadaşlar. kırk iki. kırk iki var arkadaşlar. Bir elli lira buradan aldık. İkinci rakam altı. Üçüncü rakam on bir. Maalesef on bir de yok. Son rakamımız yirmi iki. yirmi bir var. yirmi iki yok. Bu kupondan da bir elli lira aldık. Bir sonraki kupona geçtik arkadaşlar. İlk rakamımız kırk sekiz. İki tane iki milyon gözüküyor ama bir şey yok. İkinci rakam on altı. Maalesef. Üçüncü rakam otuz üç. otuz üçten bir otuz lira aldık arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Göremedim. Son rakamımız da on üç. Maalesef. Bundan otuz lira aldık. Bir sonraki kupona geçtik. İlk rakam kırk dokuz. Yok. kırk üç ikinci rakam. kırk üçte göremedik. Üçüncü rakam yirmi iki. beş, on beş, beş, yirmi iki, elli, elli lira aldık arkadaşlar. Son rakamımız otuz altı. kırk beş var. otuz altı yok arkadaşlar. Buradan da bir elli lira almış olduk. Bir sonraki rakama geç, kupona geçtik arkadaşlar. İlk rakam kırk üç. Maalesef kırk yedi. kırk yediyi de göremedim. on beş var. on beşte de bir şey yok. on yedi. on sekiz var. on yediye bir şey yok arkadaşlar. Bu kupon boş geçti. İlk rakamımız yirmi dokuz bu kuponla başlıyor. yirmi dokuz yok. on dokuz ikinci rakam. on dokuzda göremedim. otuz beş arkadaşlar. otuz beş de yok. Son rakamımız otuz yedi.
otuz yediyi de göremedik arkadaşlar. Bir sonraki kupona geçtik. Çıkmayan kuponlarda bugün. İlk rakam dokuz. İkincisi yirmi sekiz. Bir otuz var arkadaşlar. Yok başka. Bir sonraki rakamımız otuz sekiz. otuz sekiz yok arkadaşlar. kırk ikiye bakıyoruz. kırk bir var. kırk iki yok. kırk bire iki milyon yazmış. Onda bir otuz aldık. Yeni kupon. Yeni şans. kırk bir. İkinci rakam on bir. Göremedim. otuz var arkadaşlar üçüncü rakam. otuzda göremedim. yirmi bire bakıyoruz. Son rakamımız yirmi iki var, yirmi var. yirmi bir yok maalesef. Bir sonraki kupona geçtik. İlk rakamımız yirmi arkadaşlar. Maalesef dokuz yok arkadaşlar. yediye bakıyoruz. yedi de yok. Son rakamımız altı. Evet arkadaşlar, şu altıdan bir elli lira daha aldık. elli lira aldık. Sonraki kupona geçtik. İlk rakamımız kırk üç. kırk üçü göremedim. on altı. on dört, on yedi, on sekiz, on altı var. otuz altı var. on altı yok arkadaşlar. Bir sonraki rakam yirmi altı. yirmi altıdan bir otuz lira var arkadaşlar. Son rakamımız iki. ikiyi de göremedik arkadaşlar. yirmi var, iki yok. Kaç kupon kaldı? Başlıyoruz. on dört. Maalesef üç var arkadaşlar ikinci rakam. O da yok. otuz dokuz. otuz dokuzdan bir elli lira daha aldık. Son rakamımız on dokuz. on dokuzda yok. Son üç kuponumuz arkadaşlar. Günün son üç kuponu. İlk rakamımız iki.
Kamera sallandı, pardon. ikiyi görememiştik. yirmi. yirmi de yok arkadaşlar. on sekiz. on sekiz de yok. Son rakamım kırk altı. kırk altıyı da göremedim. Son iki kupona geçtim. İlk rakamım otuz iki. otuz iki yok maalesef. yirmi sekiz. yirmi sekiz de göremedim. dokuz. sekiz var, on var. dokuz yok. Son rakamım on dört. on dördü de göremedim. Evet, günün son kuponuna geldik. üç ile başlıyoruz. üç yok arkadaşlar. yirmi sekiz. kırk sekiz. sekiz yok. otuz demiş. Son rakam. Günün son rakamı otuzda yok arkadaşlar. Bugün on sekiz tane aldım. Toplam beş yüz kırk lira vermiştim. Bakıyoruz. Ne kadar kazanmışız. Şuradan bir ellimiz var arkadaşlar. otuz var, seksen. Buradan bir elli var, yüz otuz. otuz daha var, yüz altmış. Burada elli var, iki yüz on. otuz var, iki yüz kırk. elli var, iki yüz doksan. Bir elli daha var, üç yüz kırk. Yani beş yüz kırk liralık oyun oynadık. Toplamda üç yüz kırk lira kazanmış olduk. iki yüz liralık bir zararımız var. Yani zarar demeyelim de işte. Zarar, zarar. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar söyleyeyim, bir takipte kalırsanız sevineceğim. Herkese bol şanslar. Takip edenlere daha çok şans diliyorum. İyi bakın kendinize.